Şimdi çalacağım türküyü çok söyleyen oldu ama.
Ay.
Çok söyleyen oldu ama senin gibi söyleyen olmadı Burhan abi.
Allah razı olsun.
Bunun tamamını dinlemek istiyorum senden. Şu an beraber üstüne de eşlik etmeni istiyorum.
Buradan da Neşet Ertaş'a da bir rahmet gönderelim.
Ya Neşet Baba mekanı cennet olsun, nur içinde yatsın.
Bu mübarek günlerde.
Mör gözlüm seni elden, mühür gözlüm seni elden, sakınırım, kıskanırım uçan kuştan esen yelden. Sakınırım, kıskanırım uçan kuştan esen yelden, uçan kuştan esen yelden. Sakınırım, kıskanırım. Havadaki turnalardan, havadaki turnalardan, su içtiğin kurnalardan, yerdeki karıncalardan sakınırım, kıskanırım.
Yerdeki karıncalardan sakınırım, kıskanırım.